Çekiyor musun beni şu an?
Evet.
Eyvallah, tamam. Merhaba. Sağ ol.
Merhabalar Ege Bey.
Merhabalar.
Sanatçının yanında bir de kitabınız da çıktı, hayırlı olsun.
Çok sağ ol.
Kitabın ismi de İsyan galiba, çok manalı bir isim var.
Hı hı.
Neden İsyan? Nasıl doğdu bu kitap?
Neden isyan? Herkesin içindeki isyanı ortaya çıkarmak için isyan. Hepimiz kaybettiğimiz masumiyeti ve kaybettiğimiz değerleri bulmak için bir fırsat olarak düşünüyorum. Dört masum çocuğun yıllar içinde gelişen hikayesi. Hepsi üç oğlan çocuğu bir kıza, bir kız çocuğu üç oğlan çocuğuna aşık. Ve burada çok sıkı unuttuğumuz dostluk değerleri var. Bu sanıyorum bu kitapla beraber o kaybettiğimiz masumiyet duygularını tekrar bir hatırlayacağız.
Etkilendiniz mi? Yaşadınız mı bu olay birebir?
Hayır, birebir yaşadığım olay değil. Ama tümüyle kurgu, ama tümüyle yaklaşık 30 yıllık bir süreci Türkiye'nin hem sosyolojik hem kültürel tarihini hissettirmeden doku doku anlattığımız bir hikaye oldu.
Ya isyan deyince tabii birçok konu başlığı var ama siz neye vurgu yaptınız?
Burada kahramanın ismi İsyan.
Tema ne? Yani kitaptaki isyanda kahraman.
Buradaki İsyan bir kahraman. Aşçımız aşık olduğu kıza yaklaşabilmek için, onun yanında kalabilmek için, aşkını söyleyemediği için ona yemek yaparak anlatmaya çalışıyor aşkını.
Hı hı.
Bu yeteneği günün birinde onu dünyanın en önemli aşçılarından biri yapıyor.
Evet. Bu kitapla birlikte şarkısı da çıkacak mı?
Bu kitabı yazarken 8 tane yeni şarkı yazmıştım.
Hı hı.
Türkiye'de de bir ilkimiz var. Kitabını alıp kapaktaki resmini çektiğiniz zaman 8 yeni şarkı direkt telefonunuza iniyor.
Hı hı.
Telefondan şarkıları dinlerken kitabı da okuyabiliyorsunuz.
Aa, Türkiye'de bir ilk.
Dünyada da bir ilk.
Evet. Bunun haricinde tabii yaz sezonu başladı. Konser bazında neler var?
Konser bu yıl Titanic Otel'le anlaştık. 12 konserimiz var. Onun dışında Bodrum'da TMT Labranda Otel'le çalışmaya başlayacağız.
Hı hı.
Onun dışında münferit konserlerimiz var. Dolaşacağız. Bu arada yeni kitabı da yazmaya başlayacağım ama yaklaşık bir 5-6 bin sayfalık arşiv okumam gerekecek. Ondan sonra başlayacağız.
Bir ara zeytinyağı sektörüne el atmıştınız ama ne aşamada gidiyor?
Onunla kontak kapattık. O kitapta işimize yaradı. Çünkü kitap bir hayat hususunu anlatıyor. Kitap sadece okunmuyor. Aynı zamanda tadı var, kokusu var ve sesi var.
Hı hı.
Kitabın her bir bölümünü bir yemek tarifiyle açtım. Yemek tarifleri de var. Çünkü bir aşçının hayatını anlatıyorsan yemeği anlatmadan olmaz diye düşündüğüm için hayata dair tek boyuttan çok boyuta doğru bir açılım var diye düşünüyorum. Okuduğu zaman pek çok arkadaşım çok etkilendi ve çok güzel dönüşler var. Bu da beni mutlu etti, yeni sorumluluklar verdi. İkincisi daha iyi yazmalıyım, daha iyi yazmalıyım diye düşünüyorum.
Tabii
Bundan sonra hayatımı hep yazarak geçirmeyi istiyorum.
kitapta aşktan bahsediyor değil mi? Bir gencin aşkı. Biraz size sitem mi yani Ege'nin yalnızlığından dolayı mı bu kitap doğdu diyebilir miyiz?
Ege <laughs> Ya yalnızlık bir tercihtir.
<laughs>
Bir sonuç değildir yalnızlık.
Var mı ufukta bir şey?
Yalnızlık benim için bir tercihtir.
Peki yakın mı? Müjde verelim mi?
Neye?
Yalnızlığın son bulmasına.
<laughs> Sen dileklere devam et. Ben yaşadığımdan mutluyum.
Peki başarılar, teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Kolay gelsin.